Bugün Ceylan Ertem'in Sana Rağmen albümüne tepki vereceğim. Yüksek Sanat'a hoş geldiniz. Biz Ceylan Ertem'in diskografisini incelemiştik, hatırlıyorsunuz. Bakın en son ne yapmıştı? Ben Animasal ve Xenopolis, ya gerçi şeyi de seviyorum. Soluğu da seviyorum. Yani şu ilk başları ben çok seviyorum. Diğerleri olsun diye oldu işte, ne bileyim. Yani çok Ceylan Ertem deyince sadece Soluk aklıma geliyor. Açıkçası. Yani bunu söylemek zorundayım. Mesela ben şu an şuna bakmasam ben unutmuştum yani <laughs> kendisini. Bir geri dönüş iyi oldu tabii ki. Ama ben mesela şuna baktığımda Aurora'da gördüm bu yıl. What Happened to the Heart'ta. Yine böyle bir eller falan vardı. Ne hakkında olacak bilmiyorum ama ya Ceylan Ertem'e yakışır. Sadece böyle şey görmek bilemiyorum. Yani bir farklılık ve özgünlük baştan söylemek şey mi olur ama bunu söyleyesim geliyor şu an. Hani neden bilmiyorum. Vay be işte Ceylan Ertem diyemedim hiç. İnşallah burada farklı bir şey olur. Çünkü introyu bir izledim, aslında çok da şey değil. Evet, intro ile başlayalım. Bir ayin olacak belli ki. <laughs> Yangın. Yatakta böyle bir çıplak mı o? Şehirde. Kapıda mı? Kapı şu an. Kabus gibi şu an kaçıyor. Küçük bir çocuk yine arkada, ev yangını. Fırtına. Güneş ve ay. Güçlü kadın. Yaşlılık. Modern Matrix bir hal. Siyah adam bak yine. Çamaşır seriyor. Bir yere tutunuyor gibi şu an. Şehirde sanki aşağı mı atlayacak? Burada koşuyor koşuyor. Eller, yatak. Dışarıda bir fırtına var. Peki, başlayalım. Çok yeni. Evet, bıraktım seni.
Unutamadım seni, bıraktım seni, bıraktım.
Nakarat sanki böyle şey gibi geldi bana. Hani Sezen Aksu, Sertab Erener tarzı bir. Acaba kimin şarkısı bu şu an? Öyle gibi geldi.
Kim bilir
Böyle 90'lar popu gibi geldi bana. Neden böyle bir özgün gelmedi nedense. Peki kim yazmış biliyor musun? Sena Şener. Vay. Hiç Ceylan gibi değil çünkü. Diyeceksin nereden biliyorsun?
Biraz anladım tabii ki. Ama dediğim gibi sadece aklımda kalan o işte deneysel müzikler dışında soluktaki tarzı ile hatırlıyorum ben şu an. O yüzden şu an bana yabancı geldi. Sena Şener'miş. Şaşırmadım. Reçete.
Her laf edildi.
Bu öyle eski videolar işte 2000'ler vari görüntü. Dediğim gibi hep diyorum bunu, sürekli söylüyorum. Günümüzün modası bir geriye dönüş.
Sana ne desem bilmem, hangi sözleri, sevgi bunun çaresi.
Sıktı artık tabii ki. Yani herkes bir geriye dönüyor. Okey, dönelim. Sevgi çaresi. Aa. Kimse yok, aynaya bakıyor. Bak bu daha Ceylan Ertem gibiydi. Kim? Evet, söz Ceylan Ertem, müzik Ceylan. Ya abi biliyorum yani. Bak gerçekten şu an ister inanın ister inanmayın. <laughs> Bakmadım. Aynen. Onu Sezen Aksu yazmış diye duymuştum. Abi bu kim?
Hadi dışarıya mutfaktan ben alırım
Ya bak Allah aşkına ya. Girişten Sezen Aksu ya.
suyumu dolaptan, sızıyorsun ufak ufaktan. Ezbere uyma tata, ortak hafıza. Yok yok yok, yarattı sen
Özene bezene ya. Ah.
benim hala tamamlık. Yenge, yenge,
Yenge. Tanrıçalar memleketi derken kadınlar herhalde. Kadın.
palavra bunların hepsi.
Sürekli kadın görüyorum çünkü. Ya farklı duruyor aslında ve hani hiç böyle bir Ceylan aslında görmedik de. Videoyu beğendim aslında. Yani müzik ve video çok tatlı olmuş. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Sanki müzik onun benim değil diye bağırıyor böyle. Öyle bir ama kesinlikle uğraşa bayıldım yani. Bu uğraş istediğim bir uğraş aslında. Ama şu an ben bu müziği dinler miyim? Mm-mm. Ya tabii ki şey yapmayacağım şu an. Direkt yargılamayacağım da. Bakalım.
Derdim olsun gülleri.
Şu sürekli aynı görüntüleri döndürüp döndürüp durması da bir moda şu an aslında.
Ömrümüz var ah vah bize.
Bunu bir mesela şu an direkt aklıma Emircan İğrek geldi şu an. Onda da böyle bir şey görmüştüm. Çok benzer. Dediğim gibi bu bir dönem moda işte. Ne olmadığını ama ben biliyorum yani ne olmadığı. Çünkü hani herkes de görüp hani o da yapmış. Yani hani ben şuraya baktığımda Ceylan kim? Ceylan Ertem kim? Aa, Ne anlattı burada? Bakın bu dediğim çok önemli. Çünkü ben şu an bu albümü bildiğin şeye göre yargılıyorum. Lana Del Rey'i, işte Taylor'ı ya da Cat'i, Lady Gaga, Doja Cat, aklınıza kim geliyorsa onları yargıladığım gibi yargılıyorum. Tabii ki Türkiye standartları dışında bir yargılama bu. Ama mesela Türkiye standartlarına göre Ceylan Ertem böyle tapılabilirdi. Yani tarz var ama neden yaptın? Neden? Neydi amaç? Bir amaç olmalı.
Fırtına yetmez.
Ya görsellik, işte sözler atınca ı-ı. Yani o olmuyor. Yoksa çok güzel. Eskiden sözlere ben çok takılırdım. Şimdi o kadar takılmıyorum da. Yani güzel sözler olabilir tabii ki ama dinledikçe anlayabiliyorsun.
Dünyayı gör de hayallerim.
Etkilemiyor yani hani. Beni yakalaması lazım. Hani bir şeyin böyle wow, aman tanrım zihnimi açtı demesi lazım, demem lazım ki ben onu tekrar tekrar dinleyeyim. Bir Feda Daha.
Gece yok canımı vermem ki ben bir daha.
Ah, nice. Wow.
Feda daha yok ki yerim bu mesele olmayınca
Sevdim. 6'da 1. Daha bir dakika. Wow.
olmuyor her şey.
Nice.
Haylara huylara kapıldım, hallere yerlere çal.
Çok iyi. Wow. İşte bu Ceylan Ertem bak. Bak bu Ceylan Ertem. Bilecek miyim? Mabel Matiz, Sezen Aksu. Wow. 2 dakika oldu. İnanamıyorum.
Yok canımı
Wow. Bakın ilk defa bir Ceylan Ertem şarkısına wow dedim. Bak ilk defa. Bu bir ilktir. <laughs> Evet. De gari.
Bekleye
Yalnız var ya, çok aşırı kadınsı buldum. Hareketlerini, işte giyinişini. Hiç bu kadar dişi görmemiştim. Bunu da söylemem lazım.
gençliğim gitti
<gasps> Damn. Bu çok farklı.
Bu arada şu duruş bana şeyi hatırlattı. Carmen'in operasındaki. Evet. Tam şey yapamadım. Ama bir de ne kimin şarkısıydı bakayım? Yani çok farklı bir insan kesinlikle de. O belli de. <laughs> Sezen Aksu aynen. Sezen Aksu'ymuş yani şaşırmadım. Hiç ona benzemiyor çünkü. Bir tek seni. Değil mi? Bir tek seni. Ama şey durumunu sevdim şu an. Bak işte hani bir ondan bir ondan elementler. Bak onu sevdim şu an. O hali sevdim ama onun gibi değil yani. Bak mesela bu da girişte bir wow bu ne dedim şu an ama bence bu şu an 8'de 2 oldu şu an. Daha bak birinci dakikada olmamış. Bakalım nakarat.
Karanlık denizler ortasında pusulamsın bir ağda benzer.
Bu ama çok değişik şu an.
Sensiz kupkuru yeter.
Sena Şener mi? Ha yo. Aa. Hayret. Bilemedim. Ama bu Sena Şener. Yanlış mı şey duyuyorum şu an? Sena bu. Ayrıca Sena'nın da albümüne bir bakalım biz ya. 2018'den kalma ama bakalım. Aa, iki tane var. İkisine de bakacağız bu arada. Ama ne zaman işte. Bak şarkıların bir ağda benzer. Kupkuru dudağın. Yeter. Sensiz. Bak sonunda yine şey sanki. Sadece kendisi yazmış. Ama şu an çok farklı geldi şu an. Ben sanırım ne yapmaya çalıştığını anladım şu an. Peki, evet.
Döndüm sola dön
Yükseklerde ne yapıyorsun Ceylan? Ceylan çatıda ne yapıyorsun? <laughs> Bak şu görsellik güzel olmuş aslında. Küçük bir stüdyo. İşte sahte şu an ya. Sahte görüntüler çok çok hoş. Uçuyor gibi. <laughs> Hiçbir şey yok şu an. Bir rüzgar atayım şuraya. Ama aşırı uğraş var belli ki. Ama dediğim gibi şu an sadece iki tane beğendim.
Ben bir ceylan hiç yoktunuz.
19 Haziran 91. Sezen Aksu.
İfalanır sanmıştınız.
Bak bu ilginç.
Yaralarımı idare dönüyordu Gözlerin öyle her şeyi daha iyi.
Yalnız şarkıyı dinlemek istedim. Çok iyi değil ama şarkı beni yakaladı yani. Oo, Ceylan Ertem söz müzik, evet. Wow. Peki yok olan kim? Ve en son Sana Rağmen. Yani sözlere bir daha baksam. Çünkü asla anlamadım. Acaba hanginiz hatırlarsınız? Sana rağmen dediği şu anki ünlü Ceylan mı acaba? Çünkü biri yok şu an. İkinci şarkıda bir erkek var gibi gözükse de. Evet, albüm bitiriyoruz.
Sana rağmen başım iftiharlı.
Evet, bakın. Saat mi o arkadaki? Bak, sana rağmen dediği bence ünlü Ceylan şu an. Ha bu arada şu, ha bu ay ve güneş olsaydı
Başım iftiharlı.
Aynen o ünlü Ceylan.
Ayaklara, tuzaklara, patronlara.
Bu arada bu söyleyiş biçimi bak nedense gerçekten Aurora değil de bu başka biri gibi geldi bana şu an.
Ruhum
Ama kesin şarkının deneyselliğini sevdim. Dinlenir de ya. Bilemedim şu an. Çok deneysel geldi, evet. Wow. Ha bu arada bir şey de söyleyeceğim. Çünkü bu da ilginç. Hani şu an hep böyle kadınsı gördük, kadınsı gördük dedim ya. Şu an böyle maskülen bir stil bu. Maskülen değil gibi şu an erkekler. Bu ters ters olmuş. Hani erkek dans ederken şurada saat vardı ya. Bak şu an aslında saat gibi. Yani zaman geçiyor. Sana rağmen bu albüm çıktı gibi bir şey. <laughs> Sana rağmen. Bir geçmişe dönüş. Şimdi herkes geçmişe dönüyor dedim. Ve burada bir aslında yorumlama var ama introdaki yorum, yani bu hani hepsinden bir kolaj vardı ya şu an. Ben o introyu farklı buldum. Dedim bu sanki böyle bir rüyada geziyor gibi şu an dedim. Hiç de öyle değildi yani. Daha çok geçmişe dönüş. İşte kendince bir şey vardı da. Bir Feda Daha ve Bir Tek Seni bir daha dinlerim. Sana rağmen çok deneysel buldum ama nah, yoktunuz. Diğerleri nah yani. Ama çok dediğim gibi uğraşa bayıldım bu arada. Bunu söylemem lazım. Hani 11'de 2 ama uğraşa bayıldım. Hani hakikaten wow Ceylan Ertem diyebilirim sanırım şu an. Çünkü Aslında bir o soluğu bana hatırlattı yani. Bu çok hoş oldu şu an. Amansız Gücenik pek öyle değildi gerçekten. Hani bir başka bir albüm daha söyle sana Ceylan Ertem'i anlatayım diyebileceğim. Sanırım ikinci bu oldu ve çok da güzel oldu. Hakikaten bir uğraş var, bayıldım. Peki sevdim. Hiç seveceğimi ummazdım. Çabalamak böyle bir şey. Çabaladığını ben biliyorum Ceylan'ın da. O kesin ama hani imza atması lazım. Bu çok iyiydi yani. Bu iyiydi. Uzun bir aradan sonra. <laughs> Bence çok iyiydi. Ama arada da çalıştı yani. Hani hakkını ben veriyorum kesinlikle Ceylan Ertem'e. Zaten onu sorgulamaya bile gerek yok da. Ben sevdim şu an. Çok uzun zaman geçti. Ben bir albüme iyi diyebileceğim. O yüzden biraz şok oldum açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz daha dinleyeyim bari diğerlerini. Bakalım kararım değişecek mi şu an?